Dur, dur, herkes dursun.
Peki. Ben bastım abi. Mayına bastım.
Hakan, sakın hareket etme.
Kimse hareket etmesin.
Dön Hakan. Dur kardeşim.
Abi etrafımdan çekilin. Abi siz devam edin. Bundan başka yoktur.
Saçmalama lan. Ne demek devam edin? Kıpırdama dedik ya.
45-43'ten merkeze. Acil bomba imha ekibi gönderin buraya. Çok acil, hemen burada olması lazım.
Hakan, sakın kıpırdama. Bomba imha gelecek. Mayını etkisiz hale getirecek. Sakın, sakın kıpırdama.
Abi bak kaderi görüyor musun?
Oğlum saçmalama, ne diyorsun?
Tuzak bu kardeşim, tuzak. Geçecek, atlatacağız.
Sabredeceksin Hakan. Şş, bana bak. Edeceksin değil mi?
Bensiz gitmen çok saçmaydı zaten. Abi.
Şş, geride dur sen. Geride dur. Geride durun siz, geride. Git, git.
Sen patlarsan biz de patlarız aslanım.
Abi yapmayın. Ne olur uzaklaşın buradan. Ne olur.
Onu geçeceksin. Bana manyaklığın sökmez. Hadi kıpırda da göreyim.